Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne çekiyoruz biliyor musunuz? Star hediyesi açılımı çekiyoruz arkadaşlar. Bütün hesaplarımda 10 tane star hediyesi biriktirdim. Bu star hediyelerinde işte açacağız, bir şeyler yapacağız. Neyse hadi başlayalım o zaman. Ve bu arada hesap değiştirirken videoyu durduruyorum, söyleyeyim. Evet. Başlıyoruz. Süper Ender. Her zamanki gibi. Neyse, Süper Ender de iyidir de. Evet. Spike açmaya çalışıyoruz bu arada. Bakın. Ağzına tıklayacağım. Olmadı. Aha. Alta bastım az önce. Hadi. Hiçbir şey vermedi. Aldık. Edge'yi aldık. Evet, buradan hiçbir şey çıkmadı. Şu köşelerine tıklayacağım. Üst. Şu kısım böyle. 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 Evet, hiçbir şey vermiyor. Bir anda rastgele tıklayınca bir şey vermişti. Bir daha deneyeceğim. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Her zamanki gibi bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Gözüne tıklayacağım. Aha. Hiçbir şey vermedi. Şurada arkadaşlar beyaz bir şey var. Oraya tıklıyorum. Vermedi. Üste tıklayacağım. Ender yazısına tıklayacağım. Aha. Süper Ender'in sesine tıklayacağım. Olmadı. R'ye tıklayacağım, Ender'in R'si. Olmadı. Ne yapabiliriz? Şuradaki alttaki şeylere basacağım. Evet. Evet. Yeni bir hesaptayız arkadaşlar. Aha. Aha diyorum da hiçbir şey vermiyor. Hadi. Vermedi. Şu alttaki yükseltme şansı diye bir şey var. Ona basacağım. Hadi. Vermedi. Rastgele yerlere tıklayacağım. Olmadı. Bir anda hızlı hızlı basacağım. Lan. Bir daha hızlı hızlı basacağım. Aha. Destansı da. Oy bas. Hadi. Bir daha hızlı basacağım. Olmadı. Evet, yeni bir hesaptayız. Aha, destansı destansı. Bugün hiç gizemli falan efsanevi çıkaramadık. Oyun bize acısın diye söylüyoruz şu anda. Ama acımaz. Aha, gizemli. Aha, belli. Oo. Evet arkadaşlar, ilk karakterimiz olarak Belle'yi çıkardık. Güzel oldu. Şanslı bir hesap gerçekten.
İlk karakterimizi çıkardık, güzel. Hadi hiçbir şey. Hadi. Kim diyor deyip atacağım. Kim diyor? Kim diyor? Kim diyor? Kim diyor? Oho! İşte kim diyor şansı. Hadi. E. Yine G'ye geldi. Niye? Evet, o şans hesabımızdan sonra bence şanssız olan bir hesaptayız. Tahmin ettim sadece. Hadi bir şeyler ver. Bir daha gözüne. Bir daha gözüne. Bir daha gözüne. Hiçbir şey. Ağzına tıklayacağım. Ağız ağız ağız. Destans. Hadi kim de o taktiği bir daha olur mu? Kim diyor? Kim diyor? Kim diyor? Kim diyor? Lan ye. O zaman Berat deme taktiği. Berat, Berat, Berat. Olmadı. O zaman kimi diyelim? Hiçbir şey, hiçbir şey, hiçbir şey. Olmadı. Kim diyor abonesi? Ne alaka bilmiyorum. Eşek, eşek, eşek. Olmadı. Aa, neyse olsun, bu da iyi. <laughs> En azından. Oha! Hadi. Hadi. Karakter ver. Hadi. Oyuncu rozeti. Neyse. Evet arkadaşlar, 6. hesaptayız. Bayağı bir biriktirdim. Video için işte. <laughs> Sprey. Yani çok da bir işime yaramaz ama. Hadi bize karakter ver be Brawl Stars. Eğer karakter vermezse Roblox daha iyi. Bana göre zaten iyi de neyse. Ne diyelim? Çıkarsa, hatta destansı olursa Roblox açılacak. Lan. Lan. Neyse. Bir şey çıkmazsa bu dünyanın en şanssız hesabı. Ama bunda şimdi. Hadi hiçbir şey verme. Evet arkadaşlar, 7. hesaptayız. Az önce yanlışlıkla açtım. Onda da 20 mücevher verdi. Neyse. Oha. Hadi. Karakter istiyoruz. Karakter. Karakter. Ben 40 yılda bir gizemli verdi, onda da bir şey vermedi ya. Set edit gibi yapıyoruz. Sonra ters köşe yapıyoruz Brawl Stars. Anladınız. Da hiçbir şey verme duyuyor demek. Bas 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 bas. Gözüne basalım. Gözün. Ağzına basalım. 8. hesaptayız arkadaşlar. Hadi bismillah, şanslı bir hesap olsun lütfen. Hadi gizemli falan isteriz. Hadi, hiçbir şey vermedi. Hiçbir şey vermedi. Hadi bir şey. Hadi taktik yapıyoruz. Enes Batur. Ne alaka bilmiyorum. Enes Batur'un ağacı. Lan ye.
Messi lezzetin sesi. Evet arkadaşlar, 9. hesabımız. Onda son olacak. Son değil de bu. Ondan sonraki son. O zaman ne diye kaçak biliyor musunuz? Kimdi o taktiği iyi yaramıştı. Kimdi o? Kimdi o? Kimdi o? Kimdi o? Kimdi o? Benim de beyin gitti, ne dedim. Altın veren gay. Gay. Oyun gay. O zaman ne diyerek açak biliyor musunuz? Kayseri Spor. Galatasaray. Beşiktaş. Lan. Fenerbahçe. Aklıma ve arkadaşlar son hesabımızdayız. 10. hesabımız. Hadi bakalım bir şey versin artık. Valla efsane falan çıkarmak isterdim. Valla çıkmıyor da. Arkadaşlar bu arada yarın belki 5 hesaba daha biriktirmeye çalışırım. Denerim şansımı. Ya dur, taktik söylemediğimiz için bir şey çıkmıyor. Göz, diğer göz, diğer göz, diğer göz, diğer göz. Hiçbir şey. O ağız o zaman. Ağız, ağız, ağız. Ha dur, Galatasaray, Fenerbahçe falan da yok. Ona demedik. Kayserispor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Çıkan karakter tek belli oldu. Başka da hiçbir şey çıkmadı. Yarın sizin için 5 tane Star Hediyesi biriktirmeyi düşünüyorum. 5 değil de yani şöyle 5 tane hesaba 10 tane Star Hediyesi biriktirmeyi düşünüyorum. Neyse, evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmadıysanız isterseniz abone olmayı, videomun ne de siz bilirsiniz zaten. Neyse, evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Görüşürüz.